Selam arkadaşlar, bombastik bir selamla geldim bugün karşınıza. İstanbul'dan Muğla'ya dün geldim. Bir gece yattım. Hemen araştırdım. Plansızım çünkü. Etrafta nereyi görebilirim, neresi çok güzel diye. Biraz böyle alelacele bir yolculuk oldu. Aniden çıktım yola. O yüzden çok fazla rotam yok. <laughs> Harika bir gölet keşfettim. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Köyceğiz'de bulunuyor Gökçeova Göleti adı. Çok güzel olduğunu söylüyorlar. Umarım güzeldir. Umarım çok beğenirim ben de. Hadi o zaman hep beraber Gökçeova Göleti'ne doğru gidelim.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Şöyle bir yoldan ilerliyoruz arkadaşlar, hala devam ediyoruz çıkmaya. Gördüğünüz gibi yolları şöyle bayağı bol virajlı. Ne kadar var? on kilometre yirmi üç dakikada gidebilirsiniz demiş. Bu arada sürekli bir çıkış halindeyiz. Hani çok yüksek bir rampa yok ama güzel bir çıkış yapılıyor. Sandras Dağı'na doğru gidiyoruz. Sandras Dağı'ndaymış gölet zaten. Zaman zaman küçük küçük böyle ırmaklar eşliğinde yolumuza devam ediyoruz şimdilik. Son üç buçuk kilometre azimle devam. Etrafında çadırlar görüyorum. Tabii birazdan daha detaylı göreceğiz. Wow! Çok güzel görünüyor. Son adrenalin dolu yolumuzu da geçtikten sonra ve efsane manzaraya geldik. Sandras Dağı'nın en tepe noktasından çok az aşağıdayız. bin yedi yüz elli metre yükseklikteyiz deniz seviyesinden. Tabii ki doğal olarak üşümeye başladım. Hemen üstümü giyineyim. <laughs> Etraf çok güzel. Mis gibi.
Harika bir doğası var. Doğruyu söylemek gerekirse çok kalabalık. Ben bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmemiştim. Çünkü yolları bayağı bir zorlu. Son beş kilometresi bayağı çakıl çukul. Hepsini anlatacağım. Ben şu, şimdi geldim. Arabayı park ettik. Çadırı falan bir kuralım. Hepsini güzel güzel anlatacağım size.
'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Oh.
Gökçeova Göleti'ndeyiz. Çok güzel bir doğası var. Etrafta çam ağaçları. Ben burayı ilk izlenimim Pürenli Yaylası'na çok benzettim. Pürenli Yaylası'nın gölü gibi hemen hemen o ebatlarda bir göl. Etrafında çam ağaçları dolu. Çok benzettim gerçekten Pürenli'ye. Çadır kamp yapmak isteyenler de, günübirlik piknikçiler de gelmiş. Açıkçası her kafadan insan var. Ailesiyle gelenler de var. Böyle huzurlu, güzel, cennetten bir köşe bir yer. Gerçekten çok güzel bir yer. Çok beğendim. Böyle saklı kalmış bir cennet gibi dağların arasında ve dağın zirve kısmına çok yakın bir konumda. Öyle dağın eteğinde falan değil. Çok yüksekte, bin yedi yüz elli metre kadar çıktık deniz seviyesinden. Ama işte <laughs> insanlar da çok fazla gelmişler. Ben de hepiniz gibi daha bakir kalmış yerleri seviyorum. Buranın da öyle olacağını tahmin ettim ama değil. Değil, çok fazla talep var. Şöyle gezerken bütün gözle-, gözlemlerimi sizinle paylaşacağım. Ben de çadırımı şu gördüğünüz kısma koydum. Birazdan göstereceğim çadırımı koyduğum yere. Çok fazla kurbağa var. Seslerini de duyuyorsunuzdur umarım. Muhtemelen güneş gidince, hava kararınca kurbağa sesleri eşliğinde bir kamp olacak. <laughs> Ay, şurada bir ev var. Çok güzel görünüyor. Ahşap bir ev. Oraya nasıl gidiliyor acaba? Şuradan gidilmiyor. Şu tarafa doğru bakalım. Evet, şuradan gidiliyordur muhtemelen. Hadi o tarafa doğru gidelim. Çok heyecanlandım. Şuradan atlayabilirim. Çok çamur değil mi? Hop. Böyle bayağı sessiz sakin bir yer bekliyordum. Aksine bayağı kalabalık. Eve doğru gidiyoruz.
Tam girdiğimiz noktanın karşı tarafına geçtik. Şöyle gölün etrafından dolaştık. Zaten çok büyük bir göl değil. Böyle yürüyerek dolaştık. Bu tarafa geldik. Şuradaki eve gitmek hedefim. Oraya doğru gidiyoruz. Mis gibi burası. Burası yapay bir göl. Onu söyleyeyim size. Orman yangınları için helikopterlerin gelip buradan su alıp orman yangınlarına kolayca müdahale edebilmeleri adına yapılmış, bin dokuz yüz seksen yedi yılında yapılmış yapay bir göl burası. Bayağı ormanların içerisinde. Akyaka'dan bir saat on beş dakika kadar sürdü. Çünkü ben Akyaka'daydım. Oradan söyleyebiliyorum. Son beş kilometresi, gerçekten son beş kilometresi araçlarınız için ufaktan sıkıntı oluşturabilecek bir yola sahip. Benim indiğim aracı söyleyeyim. Oradan siz de kendi aracınız için yol bir, e, şey yapın. Kafanızda bir taslak oluşturun. bir nokta bir motora sahip, bayağı düşük motora sahip bir araçla geldim. Tin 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 on beş yirmi kilometre hızla geldiğim için şu anlık hiçbir sorun oluşturmadı. Dönüşte de yine beş kilometre o çakıl çukul yoldan ilerleyeceğiz. İlk olarak gerçekten efsane bir manzara çıktı. Çam ağaçlarının arasından böyle kurbağa sesleri. Ben kurbağa seslerini çok severim. Yani doğaya ait her sesi seviyorum. Ağaç sesi, rüzgar sesi, kurbağa sesi çok güzel. Ama manzaranın, manzarayı gördükten sonra birden çadır ve insan kalabalığını gördüm. Tabii ki herkes bizim gibi çıkıp çıkıp gelmişler. Ama o mücadeleli yolu görünce ben dedim ki burası bayağı sakindir. Allah, şiddetli bir rüzgar başladı şu anda. Şu anda saat akşamüstü altı yedi sıraları. Birazdan güneş batmaya başlayacak. Ufaktan soğuk daha da bastırmaya başladı. Muhtemelen gecesi daha da soğuk olacak. Ama benim teçhizatlarım var. İşte battaniye, mattaniye. Burada kamp yapacağım. Güneş tam olarak kaçmadan birkaç fotoğraf çekineceğim. Fotoğraf çekiminin ardından yemek hazırlayıp bir şeyler yiyeceğim. Ardından da öyle keyif yaparız, otururuz, sohbet ederiz. Yemek yeme merasiminden önce biraz odun toplayalım istedik. Çünkü hava kararmaya başladı. Yarım saat kırk dakikaya güneş kaybolacak. Odun toplayıp akşam için ısınacak bir ortam oluşturmak istiyorum. Ama odun kalmamış etrafta. Burası çok kalabalık ya, muhtemelen toplamışlar ve bitmiş. Ee, ne yapacağız? Donacak mıyız? Yukarıda olması lazım ya. Kozalak toplayabiliriz bence. Oldukça fazla kozalak var. Bunlar iyi yanar.
Kalın yok ama şöyle küçük küçük çalı çırpıdan bayağı var. <laughs> Çadırımın için düzenliyorum şu anda. Hatta düzenledim. Bayağı bir sonuca, sona ulaştım gibi. Ateşimizi yaktık nihayet. Karnım felaket acıktı. Kaç saat önceden beri açım. Ama öncesinde odunları toplamış olmam gerekiyordu. İki posta odun toplamaya gittim. Çok fazla insan olduğu için odun bırakmamışlar. <laughs> Efsane güzel. <laughs> Yemeğimizi yedik. Mis gibi sucuk ekmek, yanında da çay. Çok keyifliydi. Şimdi de oturuyoruz ateş başında. Keyfe devam ediyoruz. Çok soğuk. Bu kadar soğuk olacağını asla düşünmedim. Buz gibi. Kim der ki Ege'deyiz şu anda. Muğla'dayız <laughs> yani. Odunumuz az kaldı. Yani işte böyle bir saat kadar falan daha idare eder. Sonrasında da artık yatış. <laughs> Sabah görüşürüz o zaman arkadaşlar.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure.
Günaydın.
I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break.
Yeniden günaydın. Çayımı yaptım. Manzaraya karşı içeceğim şimdi. Kahvaltılık bir malzemem yok. Açıkçası biz buraya kamp yapabiliriz diyerek çıktık. Kesin kamp yaparız, kesin kamp yapacağız diyerek çıkmadık. Onun için sadece bir öğünlük, dün akşamlık sucuk, işte kaşar, ekmek tarzı şeyler alıp çıktık. O yüzden kahvaltılık bir şeyim yok. Sadece çay var, iki tane de muz var yanımda.
Burada işletme yok. Siz gelecek olursanız mutlaka aşağılardan, aşağıda köy var, Ağla köyü var. Orada küçük küçük marketler var. Oralardan alışverişinizi yapın çıkın, pişman olmayın. Çünkü sonrasında sıkıntılı yollar var köyden sonra. Bir daha böyle inip çıkamayacağınız ya da hani inip çıkarsınız ama zorlanacağınız yol var. Buraya çıkarken, Gökçeova göletine çıkarken mutlaka alışverişinizi yapın gelin. Bakın bunlar da komşularımız. Onlar da yavaş yavaş uyanmaya başlamışlar. Kurbağa sesleri bu arada gece boyu susmadı. Bitmedi. <laughs> Sabaha kadar öttüler. Ama beni onlar rahatsız etmedi. Etrafta çok fazla müzik vardı. Gördüğünüz gibi bayağı oldukça çadır var. Ve onlardan çok fazla müzik sesi geldi. Her telden müzik vardı. Şimdi kapatayım, ben çayıma devam edeyim. Sonra yine açarım.
Make me try not to hold me down. Feel alive when I'm in.
Arkadaşlar videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. Biz indik dağdan, Sandras Dağı Gökçeova Göleti idi. Oradan indik. Şimdi bambaşka maceralara doğru gidiyoruz. Bu da böyle bir maceraydı. Video ile ilgili yorumlarınızı, e, sorularınız varsa yorumlar kısmına yazın. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Seve seve cevaplarım. Şimdilik benden bu kadar. Ben zaten şu anda bir seyahatteyim. Bir hafta on gün kadar sürecek bir Ege seyahatindeyim. Ege turundayım. Bugünlerde çok güzel videolar hazırlayacağım buradan size. Önümüzdeki videolarda da yine buralardan videolar olacak. Kendinize iyi bakın. Videoma beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks.
Hoşça kalın.
I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a fast.